Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Şurada da bakın böyle koltuk, müdür koltuğu gibi bakın sırtınızı dayadığınızı görüyorum arkadaşlar. İşinizde yükseliş olabilir. Kendiniz başka bir iş durumu yapabilirsiniz. Bakın ekstra iş yapabilirsiniz. Çünkü koltuğa öyle yaslanıyorsunuz ki artık güç sizden yana olacağını görüyorum ben burada. İşiniz varsa da ekstra iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kahve fincanınızda başka neler var. Birlikte görelim canlarım. Arkadaşlar bakın şuradakileri görüyor musun? İki ikili yani. Burada hazırlıyorsunuz. Birinin elinden tutup belki o okula götürebilirsiniz arkadaşlar. Böyle küçük küçük birinin elinden tutmuşsunuz. Bakın şurada gidiyorsunuz, yanınızda iki iki gidenler var arkadaşlar. Bakın yol beklediği, beklediğiniz yol var. Uzadıkça uzamış yani haber beklediniz belki uzadıkça uzamış arkadaşlar. Artık yani beklentim yok kimseden diyebilirsiniz. Yani hatta bana yakın olan bakın aile büyüklerinizden de hiç kimden beklentiniz yok arkadaşlar. İsminizde A R harfi görüyorum ben burada. Çok çabaladığınızı görüyorum ama o kadar da yorgunsunuz ki arkadaşlar. Bakın sırtınız böyle vücudunuz zor taşıdığınızı görüyorum. Bakın koşturmacalı halleriniz var arkadaşlar. Böyle dört senedir böyle olabilir. Dörtlü vakitlerden bu yana böyle olabilir arkadaşlar. Şurada da aile büyüklerinizden bile olabilir. Ablanız olabilir. Bakın iki çocuğunla ona destekte mi bulunmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar? Çok yoruluyorum, sürekli çalışıyorum diyebilirsiniz canlarım. Şurada da bakın görüyor musunuz? Böyle çizim var. Çizim bu harita gibi arkadaşlar. Böyle hayatınızı çizgisini bakın şurada da parmağınızda şu çizgiyi gösteriyorsunuz. Bakın şu tarafa şöyle işaret belirliyorsunuz. Bakın şurada sizin parmağınız yani harita çizebilirsiniz. Yani bu ev ev yapacaksınız belki evinizin projesi gibi bir şey arkadaşlar. Yani hayatınızı yenilenme yani değiştirme gibi bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada düpdüz ömrüm böyle mi geçecek? Şöyle mi geçecek? Artık üzülmeyeceksiniz. Çok gözyaş döktüğünüzü görüyorum ben burada arkadaşlar. Bakın. Oturuyorum, yatıyorum, yine ağlıyorum. Dörtlü vakitlerden bu yana bakın. kırk dört yaşında mısınız? İki tane dört var arkadaşlar. Dörtlü yani dört aydır, dört senedir, dört aydır böyle bir şeyler mi yaşıyorsunuz? Bakın isminizde E R harfi varsa arkadaşlar. Yani bu sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bakın yükseliyorsunuz. Bakın yükseklere çıkıyorsunuz. Kendinizi bak boyunuz postunuzla bakın. Yanınızda dostlarınızla beraber buraya kadar geleceksiniz arkadaşlar. Size destekte bulunacak kadar sizin e, hayatınızda yani köstekte olmak isteyenler daha var. Bunlar da ayrım, ayrıntı yapman lazım. İkisi aynı yerde olduğunu görüyorum.
Şunlardan hangi biri sizin dostunuz, bakın hangi düşmanınız, bunu iyi seçmeniz lazım. Sürekli yanınızda olanları görüyorum ben burada arkadaşlar. Bakın sürekli oturuyor. Oturan böyle devlet dairesi, bakın bayrak sallandığını görüyorum. Orada oturan yerler. Devlet dairesinde bir işiniz olabilir arkadaşlar. Bayraklı yerde beklediğiniz bir haberiniz olabilir. Evrak işiniz olabilir bakın. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız gibi bakın yolculuk yol, yolculuğa hazırlık yapacaksınız arkadaşlar. Başka bir yerlere gitmeye çalışıyor olabilirsiniz. Belki ülke içinde başka bir yere iş için gidebilirsiniz arkadaşlar. Yolu çizdiğinizi görüyorum bakın. Sırtınıza da çantanızı asmışsınız. Burada da sizi karşıda bekleyen iki arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Gittiğiniz yerde böyle bir durum söz konusu olabilir. Arkadaşlar siz bu tarafa bakıyorsunuz, karşı öbür tarafa bakıyorsunuz. Ya biz ikimiz anlaşamayacağız artık. Böyle bir durum var yani. Anlaşacağımızı zannediyorum ama öyle bir şey yok. Birbirimize uyamıyoruz diyorsanız bakın karşı taraf size böyle biraz sınırlandırdığını görüyorum. Bu adamın ismini adında S harfi olabilir. A harfi vardır arkadaşlar. A, bir de M de olabilir arkadaşlar. M'ye de benziyor böyle bakın. I'ye de bakın benziyor. Burada M harfiniz tam çıkmış arkadaşlar. Ahmet olabilir. Böyle isimlerden biri S de var içinde. Bakın bu insan size yaşattıklarının farkına varmış. Yani istemeden de olsa kalbinizi kırıldığını görüyorum arkadaşlar. Kuş ağzında haber var ama kulaklar sizin ayağınızın yanında. Yani siz ne yaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Şurada da sonsuzluk işaretinizi görüyorum arkadaşlar. Önce kendi hayatımda temizlik yapacağım, ondan sonra bakacağım diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada çıkıyorsunuz, bir yerlere yükselmeye tırmanıyorsunuz. Bakın sırtınızda da çocuğunuz olduğunu görüyorum. Arkadaşlar çocuklarınız için, çocuklarınız yüzünden bir problemler mi yaşıyorsunuz? İki çocuğunuz var, iki yerde mi? Bakın. Biri orada, biri şurada kalıyor. Bu çocuklarla geleceğini mi düşünüyorsunuz? Yanıma alayım diye düşünüyorsunuz ama maddi durumunuz iyi olmayabilir. Bakın uzak yolculuktan gelmesi gerekebilir bu çocukları. Arada mesafe var yani. Aynı ülkede olabilirsiniz ama mesafalı yerde kaldığını görüyorum. Çocuklar aile büyükleriniz yanında mı kalıyor arkadaşlar? Böyle bir durum var. Şurada duruyorsunuz, elinizde bakın insan karşı tarafı gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bakın elinizi uzatmışsınız. Şurada iki kişiyi gösteriyorsunuz. Yani benim düşmanım dostum kim ben biliyorum artık diyebilirsiniz. Yani buna, buna göre önlem alabilirsiniz. İlla ki bu benim düşmanım diyemezsiniz ama ki kendinize Ona göre önlem alabilirsiniz. Şurada arslanınız var. Arslan kafası çıkmış arkadaşlar. Bakın. Hatta arslanın yanında siz varsınız. Bu siz olabilirsiniz arkadaşlar. Güçleneceksiniz. Arslan diyebilirsiniz. Böyle sakin biri. Çok sakin biriyim. Çok sabırlıyım ama ki bir hırladığımda diyebilirsiniz. Yani sizin kuyruğunuza basan insanlar olmuş. Yakın aralarda bakın gözyaşı döküyorsunuz canlarım. Gözyaşı dökmüşsünüz. İki kadın arasında bir sıkıntı mı yaşadınız arkadaşlar? Belki erkekseniz iki seçenek arasında mı kaldınız? Belki kadınsınız, iki erkek seçeneğinde mi kaldınız? Yani ikisi de güçlü. Ee, bakın statüs olarak da ikisini de iyi olarak görüyorum. Bu kadın da olabilir, erkek de olabilir arkadaşlar. Bakın şurada da U, U harfiniz var arkadaşlar. Bundan bir haberiniz olabilir. Şurada da at kafası çıkmış arkadaşlar. Muradınız olacak, yani olmayacak diye bir şey yok. Muradınız oluyor. Üçlü vakitlerde beklediğiniz haber var. Şurada da T harfi var. T, L harfi var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar hiç gitmedim, ben öyle bir yere gitmem dediyseniz de bakın burada A harfi var. Bir arkadaşınızdan bakın eğlence bir yere gidebilirsiniz. Bakın eğleniyorsunuz. Herkes dans ettiği yeri de görüyor. Böyle bir yerde dans edeceğinizi görüyorum. Yani sıkıntı, stres hepsini atıyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir anahtarınız var bakın. Anahtar yanında da iki insan var arkadaşlar. Bu anahtarı size gelmesini engelleyen bir iki insan var. Bu insanların ismini içinde birinde E harfini görüyorum, birinde M harfini görüyorum arkadaşlar. Arka arka bakın sizin yolunuza taş koymaya çalışıyor. Çünkü siz bu şu tacı taş koymaya çalışıyor, şuraya çıkmayın diye arkadaşlar. Daha yükseliyorsunuz. Yani işinizde senelerdir aynı yerde kalıyordum, böyleydi, şöyleydi. Arkadaşlar bu sene içinde de hayatınızda, statüsünüzde özgerişler olabilir. Belki bakın iki serçe kuş görüyorum. Bu aşk arkadaşlar. Belki evlilikle bakın hayatınız değişebilir arkadaşlar. Belki bakın iş konusu olabilir, aşk konusu olabilir. İki serçeyi ben burada tam görüyorum. Şurada da üzüm salkıntısı var. Bakın üzümler var arkadaşlar. Üzüm berekettir, bolluktur, aşktır arkadaşlar. Hiç olmadığınız kadar bu sene aşk yaşayabilirsiniz. Size destekçi olacak iki insan görüyorum. Aile büyüklerden, bunlar ikisi de bayan olarak görüyorum arkadaşlar. Şurada da açmış laleyi görüyorum arkadaşlar. Lale yani barışımdır, yeni aşktır arkadaşlar. Her zaman falda nadir çıkan bir lale çiçeğimiz var. Arkadaşlar burada da yonca yapraklarını size uzatan bir erkeği görüyorum. Elinde yoncayı size uzatıyor. Siz de bakın kendinizi, kendi içinize kapandığınızı, kendinizi böyle zorla tuttuğunuzu görüyorum. Bu adamın elinde bakın yoncası var. Sizinle barışmak istiyor. Zeytin dalı da diyebiliriz. Siz de şuradasınız. Kendinizi evin içine kapattığınızı, karşı tarafta yanmayan durduğunuzu görüyorum. Bu insan sizden hoşlanıyor. Siz de ondan hoşlanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın üç, üçlü vakitlerde üç hafta olabilir. Siz bu insanla yüz yüze konuşmanız var. Görüşmeniz olur arkadaşlar.
Sıkıntılarınızı, streslerinizi atıyorsunuz. Bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. İyi ki de gelmişim diyebilirsiniz. Bakın şurada çoluk çocuk bir sürü insanlarla böyle keyifli zaman geçireceğinizi görüyorum. İsminizde F harfi varsa, R harfi varsa arkadaşlar çok güzel bir haberleriniz var. Bakın sizin karşınıza çıkacak biri var. Bakın siz boyunuz orta boylarda karşınızdaki insanın boyları boylu poslu olarak görüyorum ben. Bu insanı görür, gör, görsel olarak tanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tanıdığınızı görüyorum. Bu insan tanıyorsunuz. Siz de takip ediyorsunuz. Göz takibini de almışsınız. Böyle görüyorum. Bu insandan adım gelince bakın çok sevineceksiniz arkadaşlar. Altılı vakitlerden bir yana zaten takip ettiğinizi görüyorum. Çok güzel birbirinize şans verdiğiniz anda bakın çok güzel yuvanız olabilir. Böyle düğün derneğe katılabilirsiniz. Bakın şurada A harfi, H harfi görüyorum. H, A, L harfi var arkadaşlar. Böyle bir isimde, soy isminde bir erkek hayatınıza girebilir, kadın hayatınıza girebilir. Yeni aşka başlangıç yapabilirsiniz canlarım. Bakalım tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar. Sürekli gözyaşı döküyorsunuz ama kendinizi kimseye göstermeden arkadaşlar. Sizi gören insan çok böyle güçlü, kuvvetli olarak görüyor. Ama kimseye göstermiyorsunuz. O kadar sıkıntıları aşmışsınız ki yani diyebilirsiniz bu yaşadığım bunlar yanında bir şey değil. Arkadaşlar çoluk çocuk için bakın çoluk çocuğunuzun arasında böyle sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Yani bir araya gelme durumu, sizin sözünüzü dinleme durumu, böyle bir durum mu var arkadaşlar? Bak ayrıldığınız çocuk sizde değil başka karşınızdaki adamda mı kaldı bakın. Bu çocuklar için bir araya gelmek zorunda kalıyoruz. O araya geldiğimiz anda da böyle çocuklarla aramızı düzelttik deyince bakın evde yani ayrıldığınız eşiniz olabilir, eski sevgiliniz olabilir. Yeni aralarınıza yeni mesafe girmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Böyle bakınca on üç rakamı var. on üç ayın on üçünde güzel haberleriniz var. Bir de burada da böyle bakınca tür rakamı görüyorum. Bir de R yedi rakamınız var. A harfi var arkadaşlar. Tersinden M harfiniz var arkadaşlar. Şurada da duruyorsunuz. Elinize o kadar kendinizden büyük buket çiçek geliyor arkadaşlar. Yani barışma çiçeği olabilir. Karşı taraf size çiçeği yollamış ken-, kenardan köşeden baktığını görüyorum. Kumsallıklar var arkadaşlar. Kumsal alan diyorsunuz. Bu sizin içinizde biriktirdiğiniz sıkıntılardan temizlenme, arınma. Yani kendinize böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Önce bakın adınızda Z harfi varsa yerde. Çok nazara göze geldiğinizi görüyorum. Bol bol nazar dualarını okun arkadaşlar. Şurada da bakın beklediğiniz haberi altından engellediğini görüyorum. Yani bu size gelecekken haber deforme olmuş, kaybolmuş arkadaşlar, gelememiş. Ama gelecek. Eninde sonunda bu haberiniz size geldiğini görüyorum arkadaşlar. Boynunu bükerek gelen biri var. Bakın siz de zaten böyle gelirse ben bunu affedeceğim demişsiniz. Ya da affedeceksiniz, etmeyeceksiniz, size kalmış arkadaşlar. Bakın yüz yüze konuşma var, oturup görüşme var. Şurada yıldızınız parlıyor.
Arkadaşlar üç kişi içinde böyle konuşmanız var. Bak şöyle ben şunu yaparsam bunu edeceğim, edeceğim, şunu yapacağım. Yapıyorsunuz da bakın alkış aldığınızı görüyorum. Herkes sizi alkışladığını görüyorum arkadaşlar. Evinizde, ailenizde beraber yaşıyorsanız artık kendime ayrı bir ortam yaratacağım diyebilirsiniz. Bakın kenara çekildiğinizi görüyorum. Kendinize ait bir ev tutabilirsiniz. İsminde, isminizde Y, L harfleri varsa arkadaşlar kalple sonunda A harfi de vardı. A'da bozdum ben. Parmağımdaydı. A harfle bir yuva kurma şey, söz, nişan bir şeyler yapabilirsiniz. E, A harfleri, Y harfleri varsa. Canlarım kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.